Ben size mucizeleri güçlenin diye verdim. Siz hala bir şeyi beceremiyorsunuz ha.
Ekibimize bir isim mi bulsak?
Mucize Spor. Mucize Partisi.
Mucize sokanlar.
Mucize ekibi.
Valla ben beğendim.
Vay amına koyayım, nasıl düşündün o ismi ya?
Gerçekten çok yaratıcı bir isim olmuş. Marinette, ben ağzımı tutamıyorum galiba, her şeyi anlatacağım millete. Sen beni yardımcı olarak nasıl seçtin onu da anlamıyorum zaten.
Ay canım, dondurmanız mı düştü? Bir şey olmaz, benimkini alın. Aa, teşekkürler, gerek yok. Ay olur mu canım, ben 5 sezondur bunu bekliyorum. Sen benim kızımla ilgili nasıl konuşuyorsun bakayım?
Hanım telefonu ver. Oğlum senin var ya ben ananın... Anlatmak istediğimiz şey bu fırıncının kızı Adrien Agreste'in yerine geçmek istiyor. Bakmış çocuğa anası babası yok. Yetim zengin, ben buna konayım.
Adrien, buna dava mı açsak diyorum ya.
Yok oğlum, ne davası, bunun daha okumalanması gerek. Ne yapıyoruz?
Ay konuşup videoyu sildirsek mi?
Marinette, sen şu ilk sezonda bana mucize vermiştin ya, onu tekrar mı yapsan?
Yarın o adamla görüşeceğiz, konuşacağız, videoyu sildireceğiz.
Hele bir silmesin bu küreği var ya onun Gençler bu Uğur böceği de artık sıkmaya başladı ha. Gitmiş monarçı yenmiş Gabriel'ın sayesinde ortalıkta kahramanım diye geziyor.
Peki ben kara kediye söylesem onu kedi krizimlesi olur mu? Videolarınızda bir yanlış anlaşılma var. Ben Adrien'e karşı hiç kötü davranmadım.
Ula gerizekalı, ben zaten sen kötü davranıyorsun demedim ki, sen bu çocuğu kontrol ediyorsun.
Adam gibi konuş lan benim kızımla.
Ananın amma korktum, o ne lan öyle. Neyse kızım, yani hanımefendi şey. Evet, nerede kalmıştık?
Videoyu siliyorum.
Ben bu senin bir yerine sokacağım, orada kalmıştık.
Ya amcacım ama böyle olmaz ki, sen benim böyle üstüme geliyorsun, ben korkuyorum, çocuklarla konuşamıyorum sonra. Siz nasıl tanıştınız, bana önce bir onu anlatın ya. Hayda lan oğlum, canlı yayındayız, bir durun, tövbe tövbe, evde yaparsınız sonra.
Ben başta Adrien'den nefret ediyordum. Sonra nasıl oldu bilmiyorum ama aşık oldum işte.
Şimdi kardeşim ben hayatım boyu evden çıkmadım. Yani ilişki falan nasıl olur bilmiyorum. Anlayacağım biraz geri zekalılık vardı bende ama sonra da anladım ben de bunu seviyormuş.
Sen nasıl hala yüzsüz yüzsüz bu çocukla geziyorsun ya?
Gençler ben bu Marinette'le konuştum. Kendisi de kabul etti. Adrien'la parası için birlikteyim diyor.
Marinette'cim ben sana kaç kere söyleyeceğim, bizim mucizemiz var. Gidelim tehdit edelim, sildirelim videolar diyorum sana.
Hayır, mucizeleri çıkarlarımız için kullanmamalıyız.
Videolarınız nasıl bu kadar iyi izleniyor?
İşin sırrı şu. Millet geri zekalı. Ne desem inanıyorlar.
Sahtekar dolandırıcıyı ifşa ettik.
Millet geri zekalı.
Ay nasılsın canım? Sana milletin sırlarına erişme gücü veriyorum. Bu Alya'ya da hiç güvenemiyorum ha. Gabriel Agreste'in monarch olduğunu söylesem mi acaba?
Demek benden sır saklarsın ha?
Özür dilerim, ne yapacağımı bilemedim.
Seni tek bir şartla bağışlarım.
Neymiş?
Mucizeni bana vereceksin.
Aa, kedi kirli yüzüm alan adamı ne oluyor lan? Leydim gördün mü lan? Senin mi gücün varmış?
Yazıyorum, yazıyorum. Ne yazıyorum ben de bilmiyorum ama yazıyorum.